Dünya Turizm devleri Rusya'da düzenlenen Moscow International Travel Tourism Exhibition Moskova Turizm Fuarı'nda stand açtı. Fuara Güral Premier damgasını vurdu. Türkiye'ye en çok turist gönderen ülkeler arasında yer alan Rusya'nın en önemli turizm fuarı Moscow International Travel Tourism Exhibition Moskova bu yıl yirmi birinci kez kapılarını açtı. Rusya'da turizm sektörünün en önemli fuarı olan Moscow International Travel Tourism Exhibition Moskova'ya Türkiye bin iki yüz elli dört metrekare stand ile katıldı. Türkiye standında en büyük ilgiyi ise Kütahyalı iş adamı İsmet Güral'ın yönetim kurulu başkanı olduğu Güral Premier gördü. Türkiye'de EMITT fuarını da düzenleyen İTE Fuarcılığın düzenlediği MITT Moskova Fuarı, Moskova Kültür ve Turizm Müşavirliği ev sahipliğinde gerçekleştirilirken fuarda üç bini aşkın katılımcı yer alıyor. Aynı zamanda Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği Yönetim Kurulu üyesi olan İsmet Güral, Rusya Federal Turizm Ajansı verilerine göre turistik amaçlı seyahatlerde Türkiye'nin üç milyon yetmiş sekiz bin ile ilk sırada yer aldığını ifade ederek Türk turizmi açısından Rusya'nın önemli bir pazar olduğunu söyledi ve ülkemizi bu alanda da en iyi şekilde temsil etmek tek gayemizdir dedi. Güral Premier'in yoğun ilgi gören standını Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Abdurrahman Arıcı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı Müsteşarı Özgür Özaslan da ziyaret etti. Her iki bakanlık yetkilisini de Güral Premier standında iş adamı İsmet Güral ağırladı.